Bu yıl üçüncü kez düzenlediğimiz Olive İstanbul IOOC yarışması, Zeytinyağı Akademisi tarafından organize edilen Uluslararası Natürel Sızma Zeytinyağı ve Sofralık Zeytin Kalite Yarışması'dır. Bizler zeytincilik sektörünün tüm kesimlerini birleştirerek ülkemiz zeytinciliğini geliştirip layık olduğu yere ulaştırmayı ilke edinmekteyiz. Amacımız natürel sızma zeytinyağı ve sofralık zeytin üretiminde kaliteyi teşvik etmek ve ödüllendirmektir. Cumhuriyetimizin 100. yılında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının zafere giden Cumhuriyet yolunda barış, sevgi ve kardeşliği önceleyen tüm dünyadaki zeytin dostlarına ithafen Olive İstanbul IOOC.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Karakteri yüksektir.